Arkadaşlar yine buradan soru cevap şeklinde devam edebiliriz. Bazı sorular var, onları yanıtlamadık. Buradan hemen herkes faydalanmış olur. Daha çok tabii vesvese ile ilgili sorular, cevaplar. Hocam benim içimde sürekli bir gusül abdesti alma düşüncesi, takıntısı var diyor arkadaşımız. Zaten burada düşüncesi, takıntısı var demesinde de bazı şeyleri fark etmiş. Yani bu takıntı haline aldığını fark etmesi de güzel bir şey aslında. Bu da bir yol kat etmeyle ilgili bir şey. Bunu kabul etmemek, bu durumu hiç kabul etmemek, bu daha kötü bir durum. Diyor ki şu an direniyorum. Bir haftada bir kez alıyorum gusül abdestimi. Sizce bu neden oluyor böyle? Direnmek o takıntıyı yenmeme yardımcı olur mu? Şu şekilde tabii ki direnmek şu manada söylüyor zaten arkadaşımız. Bir haftada bir, yani bir kez alıyorum diyor. Her aklıma geldiğinde, her düşündüğümde almıyorum diyor. Direniyorum. Tabii bu doğru bir şey. Almamak noktasında direnmek. Yoksa her o vesvese hissi geldiğinde al guslü, işte bak guslün bozuldu, hiçbir şey olmamasına rağmen, bunu zaten biliyoruz. Olmamasına rağmen alarak direnme noktasında bizim gücümüz yetmez arkadaşlar. Onu söylemiş olalım. Çünkü bizim daha önce bunu bundan bahsetmiştik. Yani bizim vücudumuz et kemikten oluşuyor. Biz her gelen sesi uygulamaya bizim gücümüz yetmez. Çünkü gelen ses sonsuz, sınırsız. Fakat bizim gücümüz sınırlı, bizim kudretimiz sınırlı. Gelen ses sınırsız, durmadan gelebilir, acıması yoktur. Şeytan, ayet-i kerimede diyor ya, şeytan sizin düşmanınızdır şeklinde. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Şeytan önden, arkadan, sağdan, soldan yaklaşır. İnsanın hayatını mahvetmek için yaklaşır. Hiç bıkmaz. Yani işte ya falanca adam çok kötü oldu, çok perişan bir hale geldi. Bu sefer biraz dinlensin, ondan sonra gusül alır, sonra biraz dinlendikten sonra tekrar vesveseye başlarız diye bir şey yok. Acımasız, sınırsız düşman, apaçık düşman ve bunu buna gücümüz yetmez. Çünkü bizim gücüm et kemikten oluşmuşuz arkadaşlar. O yüzden yapma noktasında değil, gücümüzü kullanma noktasında değil, yapmama noktasında direnmeliyiz. Bu da daha çok akılla olur, beyinle olur. O zaman beyinle mücadele etmeliyiz. Vücudumuz yetmez buna, gücümüz yetmez. Et kemikteniz arkadaşlar. Hocam ben namaz kılan kılarken üç mü dört mü kıldım şeklinde dört kıldığım konusunda kanaat getirip namazımı tamamlıyorum. Bu güzel. dört kıldım, namazımı tamamlıyorum kanaat getirip. Eğer bu başımıza her namazda geliyorsa her namazı tekrar etme diye bir şey yok. Sehiv secdesi yaparız bununla ilgili. Ara ara geliyorsa ama her namazda geliyorsa artık sehiv secdesi yapmaya da gerek yok. Çünkü tetikler namazı tekrar etmek.
Hocam çok vesveseli biriyim bu aralar. Bu durumu bayağı düzelttim. Her gün yeni şeyler aklıma geliyor. Dedik ya, yeni yeni şeyler gelebilir ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Gelen şeyler hep aynı. Yani bin yıl önce de aynıydı. Şimdi de aynı olacak. Bin yıl sonra da aynı olacak. Hiç değişmeyecek. Şeytan hep aynı yerden vuracak. Hocam bugün yağmur yağ- yağıyordu. Yoldaki su kanalizasyon gideri tıkanmış ve su ile doluydu. Ben buradan gelen suların üstüne bastım. Kafama takıldı. Bu su necis midir? Ayakkabı altımda necis olmuş mudur? Mesela necis olsa ne olacak? Bir şey olmaz. Yani bu, bu da takıntı halini almış. Yani her şeye basabiliriz. Mesela hocam abdest aldım. İşte bu yüzümü yıkadım, kolumu iki mi üç mü yıkadım diye şüpheye düşüyorum. Ama internetten anladığım kadarıyla iki ve üçüncü yıkama sünnetmiş. Evet. Bu doğru mudur? Eğer kolumu iki kez yıkamışsam tekrar gusül gerekir mi? Yani bu çok uzak. Gusülle alakalı değil. Abdest aldım. Yani gusül, gusülde adımlardan bir namaz kılmak, şey namaz abdesti almak. Yani düşün, gusül alacağız. Namaz abdestinde elimi kolumu bir defa mı yıkadım? Ya bunun bir kere gusülle alakası yok. Yani sadece ağzımıza burnumuza bir defa su verip duş aldığımız zaman gusül almış oluyoruz zaten. İhtilam konusunda ve abdest konusunda vesvesem var bence. Kaç gündür bir gusül alıyorum, ayırt edemiyorum. İhtilam ile ıslaklık mı yoksa kurumuş beyaz lekeler. Bu lekeler arkadaşlar hiç burada gusül falan gerekmez. Leke var mı yok mu? Kaç kez araştırma yaptım hala olmuyor. Araştırma arkadaşlar çok fazla yapmayın. Bu çok önemli bir mesele değil yani. İhtilam olmak, rüyalanmak çok büyük bir mesele değil. Bu hayatımızın merkezine işgal edecek bir mesele değil yani. Ya şunu söyleyeyim, bir vakit namazı kaçırmak, bir vakit namazı kaçırmak bu düşüncelerden, bu durumlardan, ihtilamdan, rüyalanmadan çok çok daha önemli bir mesele aslında. Yani önem sıramızı hayatımızda bunlar çok fazla hayatımızı işgal etmemesi lazım. Hocam ne yapacağız? Almayacağız gusül. Yani acaba diye başlayan zaten hep acaba diye başlıyor. His var, rahat edemiyorum. Almayacağız. Yani meşgul etmeyeceğiz hayatımızı, zamanımızı. Mesela hocam çok kötü durumdayım. Lütfen cevap verin. Rahatsızlık verdiğim için özür dilerim. Fakat sabahtan beri içim içimi yiyor. Cünüp müyüm, değil miyim? Bakın hep boşa enerji. Dün akşam uyuyup kalmışım. Bir kokuyla uyandım. Cünüp mü oldum? Mesela alakasız bir durum. Tuvalete gittim. Yani var mı yok mu diye hatırlamıyorum. Şüpheye girdim. Sabahtan akşama kadar düşünüyorum. Kendimi mahvettim, perişan ettim. Yani işte anlatmak istediğimiz bu. Bu zaten bu mesaj, bu cevap mesela bu tür sorularda direkt gusül gerekmez. Direkt yazalım. Yani Aslında hangi hocaya sorsanız bu tür anlam, anla, anlar yani. Kime sorsanız bunun üzerine gitmez. Bir dakika şöyle iyice bir anlat bakalım neymiş durum. Yani bir kere size böyle bir cevap veriliyorsa iyice bir anlat bakalım. Şu bir daha anlat baştan detaylı. Sabah uyandım nasıl oldu, neler vardı gibi size böyle bir açıklama istiyorsa sorduğunuz kişi hiç ondan direkt uzaklaşın. Aman yaklaşmayın yani, size söyleyeyim. Yaklaşmayın. Direkt gusül gerekmez yani, bunu düşünmeye gerek yok ki. Var mıydı yok muydu? Bir adam ya gusül gereklidir, ıslaktır ya da değildir. Yani üçüncü bir şey yok bunun. Hocam sivilceler, doğum lekesi ya da siyah noktalar gusle engel midir? Kesinlikle değildir. Sivilce, doğum lekesi ya da siyah noktalar gusle hiçbir şekilde engel değil. Bununla ilgili çok vesvese geliyor hocam. Acaba engel midir diye. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Gusül abdesti sadece duş almaktır yani. Öyle düşünelim ki rahatlayalım. Öyle düşünelim ki olayın mantığını anlayalım yani. Hadesten taharet, necasetten taharet var. Hadesten taharettir, necasetten değil. Mesela Peygamber Efendimiz bununla ilgili bir tanesi soru sordu da hocam abdestte namazdayken yerlenme vesvesesi hissi geliyor. Ağlayarak cinnet geçiriyorum. Yani düşünsenize, ağlayarak cinnet geçiriyorum. Yardım edin, ne yapmam lazım? Tam da işte bu mesele Efendimizin örneği de ses duymadığınız müddetçe, koku duymadığınız müddetçe namazınıza devam edin. Bazen onu da aşıyoruz yani. Acaba koku var mı? Acaba ses var mı? Ben mi duymadım? Acaba koku var mı? Ben mi almıyorum? Bu daha da ötesi aslında. Bizim yapmamız gereken tek şey tekrar etmemek, umursamamak, namazı bitirmek. Bir de bu ağlayarak cinnet geçirme meselesi, yardım edin ne yapmam lazım? İbadet biz Allah için yapıyoruz. Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı var mı? Yok. Biz kim için yapıyoruz? Kendimiz için yapıyoruz. İbadetimizi yaparız. Ama ibadetim kabul oldu mu, olmadı mı durumu ağlayarak cinnet geçirme durumuna bizi götürüyorsa o takdirde oralarda eksiklik vardır.
Hocam Allah rızası için yardım edin. Rabbim kolaylıklar versin hepinize. Necis ellerimi yıkarken ister istemez su sıçrıyor ayaklarıma falan. Sonra ayaklarımı tekrar yıkıyorum. Bu durum sürekli oluyor. Bu sıçrayan sular necis midir? Yani bu hislerin, bu bu vesveselerin nereden geleceği hakikaten belli olmuyor. Yani kimisi işte hocam elimde köpük kalmış mı? Bir gram köpük kalsın, o köpükle o sıkıntıyı çekiyor. Kimi arkadaşımız burada ayaklarıma su sıçraması. Kimisi üstüme su, bu sıçramayla ilgili zaten bir video yapmıştık. Bunlar zarar vermez arkadaşlar. Su sıçraması kesinlikle zarar vermez. Çünkü buna bizim gücümüz yetmez. Yani ne kadar gücümüz yetebilir ki o sıçramaları engellemeye? O yüzden bunları çok fazla umursamamak lazım arkadaşlar. İnşallah tekrar bu soru cevapları bu şekilde yaparız. Ee, İnşallah bir faydası olur. Dediğimiz gibi sorular birbirine benziyor. Yine de okumaya çalışalım. Kalan soruları da okuruz. Ee, bilelim yani soruların içeriği. Mesela acaba böyle bir his var. Ee, bazen bazı soruların başlı, başlığı ya da başlarken sorunun ne olacağını da anlayabiliyoruz. Benzer sorular da gelebilir. Buradan faydalanabilirsiniz. İlla tekrar etmekte. Mesela şöyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Bir soru soruluyor. O cümlenin hemen hemen benzerini yani videoda söylemiş oluyorum. Ama benzeri aşağıda hocam gerekir mi? Ya şimdi ama aynısını söylemişim gerekmez diye. Aynı soruyu söylemiş, sormuşuz. Aynı şeyi gerekmez diye cevap vermişiz ama tekrar aşağıda hocam gerekir mi şeklinde soru da sorulabiliyor. Yani bu soruların aynısını eğer soruyorsak geçerlidir arkadaşlar. İnşallah tekrar daha sonra bu soru cevaplara inşallah devam ederiz.